Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere muhabbet kuşu davranışları ve anlamları hakkında bilgiler vereceğiz. Evimizde beslediğimiz muhabbet kuşlarını evimizin bir bireyi olarak görür ve onları sahipleniriz. Muhabbet kuşları günün belli saatlerinde ötüşleriyle evimize huzur verirken, yapmış oldukları davranışlarla bize ne ifade ettiklerini birçoğumuz merak ederiz. Bu nedenle yapmış oldukları davranışları takip ederek duygu ve düşüncelerini anlayabiliriz. Muhabbet kuşlarının her bir davranışı farklı anlama gelmektedir. Muhabbet kuşlarının davranışlarını anlayarak onların bakımını daha iyi yapabilirsiniz. Muhabbet kuşlarında esneme. Muhabbet kuşlarında esneme davranışı korkulacak bir davranış değildir. Birçok kişi muhabbet kuşum esniyor, neden olabilir sorusunu sormaktadır. Sizlere tavsiyemiz en yakın veteriner hekimine de göstererek bilgi alabilirsiniz. Muhabbet kuşlarının esnemesi toplum içerisinde uykularının geldiği şeklinde bilinir bir bakıma doğrudur. Buna ek olarak akşam olduğu zaman da esnerler. Muhabbet kuşlarının bulunduğu ortamda oksijen eksikliğinden de esneme davranışını sergiliyor olabilir. Muhabbet kuşları bulundukları bölgeyi benimsediği için yer değişikliği nedeniyle esneme davranışı sergileyebilir. Muhabbet kuşları gün içerisinde yorulduklarında esneme davranışı yaparlar. Muhabbet kuşlarında bacak germe. Muhabbet kuşlarında bacak germe beklenen, olağan bir davranıştır. Muhabbet kuşları bacak germeyi bir bakıma gevşemek amacıyla yaparlar. Muhabbet kuşları sıkışan kaslarını gevşetmek için bacaklarını gererler. Muhabbet kuşlarında bacak atma. Muhabbet kuşlarında bacak atma davranışı bir çiftleşme davranışıdır. Bu davranış çift olan muhabbet kuşlarında erkek kuşun kızgınlık döneminde meydana gelir. Muhabbet kuşu dişi kuşa bacak atarak çiftleşme isteğini belirtir. Muhabbet kuşlarında tüyleri kabartmak. Muhabbet kuşlarında tüy kabartma en önemli muhabbet kuşu davranışlarından biridir. Muhabbet kuşu tüy kabarttığı zaman kuşumuzu iyi gözlemleyip tedbirimizi almalıyız. Aksi halde muhabbet kuşumuzun sağlık durumu kötüye gidebilir. Muhabbet kuşları tüylerinde bulunan tozu atmak için silkelenebilir. Bunun yanında muhabbet kuşu bir köşeye geçip tüylerini kabartıyorsa ve bu kabartma süresi birkaç günü bulduysa kuşunuz soğuk almış olabilir. Soğuk alan muhabbet kuşunuz ağzına birkaç damla limon sıkarak soğuk algınlığını giderebilirsiniz. Muhabbet kuşunun tüylerini kabartmasının başka bir nedeni ishaldir. Tedavisi için bir veteriner hekime başvurmamız gerekir. Başka bir neden ise muhabbet kuşlarının ölümüne kadar neden olan mantar rahatsızlığı olabilir.
Mantar olan bir muhabbet kuşunuz var ise ve hastalık çok fazla ilerlediyse zaman kaybetmeden hekime başvurmalısınız. Eğer ki yeni başlamış bir mantar ise birkaç gün sirke ile yıkayarak kuşunuzun iyileşmesine yardımcı olabilirsiniz. Muhabbet kuşlarında kanat kaldırmak. Muhabbet kuşları kanatlarını gevşemek amacıyla kaldırırlar. Buna ek olarak, muhabbet kuşları kanatlarını yorulduğu zaman ve serinlemek amacıyla kaldırırlar. Muhabbet kuşlarında göz bebeğini küçültme ve büyütme. Muhabbet kuşları insanlar gibi mimiklerini belirtmek için gözlerini küçültüp büyütürler. Göz bebeğini büyütme muhabbet kuşlarında çokça rastlanan bir durumdur. Bu durum kuşlarda önemli bir tehdit olmasa da bazen de bir sorun teşkil edebilir. Muhabbet kuşlarında gözlerini büyütme. Sinirlendiklerinde, fazla efor sarf ettiklerinde, bulundukları ortamda aniden ışığın açılmasında, tedirgin olduklarında, heyecan ve korkudan, kızgınlık döneminde buna ek olarak genellikle uykuları geldiği zaman gözlerini kısarlar. Muhabbet kuşlarında ayak kaşıma. Muhabbet kuşları ayaklarını genellikle tırnaklarını törpülemek için kaşırlar. Aynı zamanda kirli olan ayaklarını temizlemek için de kaşırlar. Muhabbet kuşları için ciddi bir durum olan mantar hastalığı ayağında oluştuğu zamanda ayaklarını kaşıma isteği duyarlar. Ayakta mantar oluşumu muhabbet kuşumuz için tehlikeli bir durum olduğundan hemen müdahale edilmelidir. Aksi halde mantar hastalığı yayılacaktır. Muhabbet kuşlarında kafa sallama. Muhabbet kuşlarında kafa sallama davranışı sıkça karşılaşılan bir durumdur. Genellikle sağlıklı, keyifli muhabbet kuşlarında sıkça rastlanır. Muhabbet kuşları nesnelere karşı kafalarını sallarlar. Muhabbet kuşları kur yapmak ve çiftleşmek için kafalarını sallarlar. Dişi muhabbet kuşları erkek kuştan yem almak için de kafa sallarlar. Buna ek olarak muhabbet kuşları mutlu ve sevinçli olduğu zaman kafa sallayabilirler. Muhabbet kuşlarında kusma. Bazı muhabbet kuşları kusma davranışını çiftleşme nedeniyle yaparken, bazen ise vücuda giren mikropları dışarı atmaya çalışırken kusuyor olabilir. Muhabbet kuşlarında kusma dikkate alınıp ihmal edilmemesi gereken bir durumdur. Başlıca kusma nedenleri. Dişi muhabbet kuşunun erkek kuş ile öpüşmesinden sonra. Muhabbet kuşunun yediği yemin dokunması ile. Ağız yoluyla alınan mikropları vücuttan uzaklaştırmak. Kafeste olduğu için hiç uçamayacağını düşünmesi, kaygılanması. Aniden korku ve üzüntü. Bu sebeplerden dolayı muhabbet kuşu kusuyor olabilir. Kusma süresi uzun ve fazla ise bir veteriner hekime başvurulmalıdır.
Muhabbet kuşlarında kuyruk sallama. Muhabbet kuşları fazla efor sarf ettiklerinde, nefes kontrolü sağlarken kuyruklarını sallarlar. Muhabbet kuşumuz kafesinde duruk halde kuyruğunu sürekli sallıyor ise solunum yolu rahatsızlığı var diyebiliriz. Bu durumda veteriner hekime başvurmalıyız. Muhabbet kuşlarında dil çıkarma. Muhabbet kuşları dillerini yem yerken ve su içerken çıkarırlar. Bunun yanında sahibiyle iyi anlaştığını sevdiğinin göstergesidir. Muhabbet kuşunun mutlu olduğunu nasıl anlarız? Muhabbet kuşlarının ötüp ve kafes içerisinde gezmesi. Muhabbet kuşu oyuncaklarıyla oynuyor ise, ayakları ile kafasını sallıyorsa, dişi kuşa ayak atıyor ise, su ile oyun oynadığı zaman, kafasını okşamasına izin verdiğinde. Bir videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Pet Destek nokta com.